Belki çok takip edemedim ama bu sene böyle çok ihtilaf
İşitmedik değil mi efendim sanki?
olmadı gibi.
Evet. Evet.
Yani her sene olan kadar en azından olmadı veya ben takip edemedim.
Evet.
Hiç olmasın. Çünkü olayın bir tabii boyutu var.
Amin.
Yani hilalin farklı bölgelerde bir gün önce görülmesi, bir başka bölgede bir gün sonra görülmesi gibi doğal bir şey var.
Evet.
Yani ama onun dışında bir bölgede, dünyanın en uzak bölgesi diyelim, görülen bir hilalle öbür tarafı oruca mecbur etme anlayışı var.
Hı hı.
Halbuki mezhep imamlarımız da bu konuda farklı içtihatlarda bulunmuşlardır.
Evet.
İmam Şafii diyelim, yani Şafiilere göre farklı bölgelerde görülen oruç diğer bölgeyi bağlamaz. Diğer mezhep imamları ve alimler dünyanın neresinde görülürse görülsün sağlam bilgiyle diğer bölgelere ulaştırılabiliyorsa onların da oruca başlaması gerekir içtihadında bulunmuşlardır.
Evet. Hı hı.
Ancak burada işin içerisine çok detaya girmemiz gerekmez ama bu konuda en azından şu kadarını ifade edelim ki zaman zaman siyasi mülahazaların girdiği oluyor.
Evet. Evet.
Siyasi mülahazalar nereden anlaşılıyor girdiği? Müslümanları karşı karşıya getiriyorlar. Orucun tadını, Ramazan'ın lezzetini ortadan kaldırıyorlar.
Değil mi efendim?
Onun için bir yevmi şek tabiri de var fıkıh kitaplarımızda.
Hı hı.
Şüpheli gün.
Evet.
Ne demek? Biz Ramazan girdi mi girmedi mi? O da bir gündür zaten. En fazla bir gündür. Ramazan girdi mi girmedi mi? Ramazan hilali görüldü mü görülmedi mi? Bir kısmına göre görüldü, bir kısmına göre görülmedi, o zaman şüpheli.
Evet.
İbadetler şüpheye bina edilmez.
Evet.
O ihtilaftan kurtulmanın da pratik yolu, o gün kanaat getirenler oruç tutsun, kanaat getirmeyenler oruç tutmasın. Ama tutanlar tutmayanları yadırgamasın, tutmayanlar da tutanları sorgulamasın. İşte bu yevmi şek ile şüpheli günle başlayan süreç bayrama da etki ediyor.
Yevmi şek. Evet.
Aynı tavır orada da sergilenmesi gerekiyor.
Aynı şey orada da geçerli. Evet.
Lakin şimdi biz hangi dünyada yaşıyoruz?